Hoş geldin efendim, hoş geldin. Buyurun oturun.
Hoş bulduk kurban. Ben aslında her zaman hoş geliyorum da bugün çok neşeliyim, böyle güzel bir tıraş et.
Saç mı sakal mı?
Vallahi şöyle bir sakaldan geç bakayım.
Sen hoş da gör, sevilmek
Of aslında var ya bugün süper bir çalışkan, yani şöyle çalışkan değil de böyle tıraş, mıraş olmam lazım yani. Çünkü bizim arkadaşın düğünü var. E bana ne oluyor? Bir konuyu tabii ayarlarız ayarlarız ya.
He ya sen doğuştan yakışıklıymışsın ya, haberimiz yok. Allah Allah, Allah. Sakal tıraşı.
Evet. Tabii doğuştan yakışıklıyım. Baksana şu yakışıklı be. Neredeyse camlar çatlayacak.
Birkaç kuruşum vardı, borsaya yatırdım, o da gidecek.
Bursa'ya, Bursa'ya mı gittin?
Borsaya yatırdım, birkaç kuruşum vardı, o da gidecek.
İyi, yok gitmez ya, Bursa iyidir, iyidir. Bakın.
Ama hep düşüyor.
Köşede dönecek, köşelik olacaksın sen. Bellidir.
Düşüyor. Sakal tıraşı mı?
Sakal tıraşı kurban.
sevilmek çok
Ya ne kadar iyi tıraş ediyor, helal olsun.
Kusura bakma, ben borsaya bakmak zorundayım.
Niye?
Ee, biraz param vardı yatırmıştım da durmadan düşüyor bugün.
İnşallah kazanırsın.
Bakalım inşallah kazanırız. Gene düştü ya.
Düştü mü?
Gene düştü.
Allah Allah.
Gene düştü. İşte benim şansım ya. Durmadan düştü ya.
Ne kadar televizyona bakıyorsun ya?
E, ne edeyim benim e, birkaç kuruşum var, onları da yatırdım, herhalde bu gidişle gidecek bakıyor.
Allah. Televizyonu çok seviyor galiba. Allah'ım sen affet. Allah Allah. Berber midir, televizyoncu mudur anlamadım ya. Rüya mı görüyorum? Bu ne? Bu ne ya?
Ha, pardon pardon. Ee,
Sanki yüzümü tıraş ettim yani. Bu ne?
şeye bakıyorum da televizyona.
Televizyona bak, bana bak.
Ha, e, tamam pardon pardon pardon.
Şşt, hemşerim ne yapıyorsun ya?
Sakal tıraşı olmayacaktım.
Sen bir günlük berber misin sen? Yeni mi öğrendin berberi?
Yok, yirmi senedir bu işi yapıyorum.
Allah Allah, yirmi senedir. Hiç benzemiyor.
Ha, kusura bakma da borsayla biraz işim var da.
İyi.
Ne oluyor ya?
Yok, ben de kusura bakma televizyona bakıyorum da.
Televizyona bakma, bana bak.
E, tamam özür dilerim.
Aferin. Ya! Ne oluyor, beni tıraş et. Gözlerimi niye tıraş ediyorsun?
Seni tıraş, seni tıraş ediyorum zaten.
Allah'ım sen affet ya.
Sen de kıpırdama bacağını.
Televizyona bakma ya, ne borsası ya?
Bak gene düştü.
Kim ya?
Borsa düştü gene ya.
Niye düştü?
Birkaç kuruşumuz var, o da gidecek bu gidişte ya.
Sana ne borsadan ya? Antep'ten bahset, ne borsası ya?
Efendim Bursa değil, borsa, borsa.
Ha? Borsa.
He.
Sana ne borsadan kardeşim?
Olur mu? Benim birkaç kuruşum var orada ya.
He.
Ben bununla geçinemem ki.
Allah'ım, Allah'ım ya. Aferin bize tıraş et.
Sevilmek çok.
Allah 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 Allah. Ne ya?
Ne oldu ya?
Ya bırak bırak bırak.
Benim gibi sevdin mi? Aşka hizmet ettin mi? Benim gibi sevdin mi? Aşka hizmet.